Aygün'ün mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de ben biberli domatesli sos yapacağım. Kışlık konserve. Tabii biberlerimi önce kızartacağım. Güzel yıkadım. Çok büyükse biraz ikiye böldüm. Aşırı büyük olmasını istemedim. Burada <clears throat> benim bir kilo kadar biberim var. Bunları kızartıyorum. iki kilo domatesimle birlikte bunları güzel bir şekilde sos yapacağım. Önce biberlerimi kızartarak başlıyorum biberlerimi.
Anneciğim kimi zaman
Biber kızartması her zaman e, çocuklarımızın beslemesi için ideal oluyor. Mesela benim çocuğum çok seviyor okula ekmek arası yaparak e, biber, domates soslu koyuyorum. Seviyor, yiyor. Kantinlerden kesinlikle bir şey aldırmıyorum. Genelde ekmek arası koyuyorum. Sağlık açısından da çok önemli. Çocuklarımız için de hazır hemen elimize gelecek şekilde soslu, biberli, domatesli soslu gerçekten çok güzel oluyor. Deneyip yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Domatesleri blenderdan geçirmiyorum. Küçük küçük doğruyorum ki fazla aşırı derecede <clears throat> ezilmesin.
Kulaklarımda çınlıyor sımsıcak sesi. Alışmak zor sensizliğe, anne neredesin? Neredesin annem? Anne neredesin? Neredesin annem?
Tenceremi hiçbir zaman için bırakmadım. Hep yıkıyorum, devamlı kullanıyorum. Çünkü bereketli bir tencere. Annemin eli değmiş. Annemin e, bereketli eli değmiş. Kesinlikle e, gerçekten ben bu tencerede yaptığım bütün e, yiyecekler az da olsa çoğalıyor. Bereketi çoğalıyor yani. Onun için de bu tenceremi ömür boyu kullanacağım yaşadığım sürece. E, bunda kızartma yaptım.
Anneciğim giriyorsun kimi zaman düşlerime, hüzün solgun tedirginsin, sakın beni düşünme.
Ve arkadaşlar ben kızarttığım yağı atmıyorum. Ee, kızartma, kızarttığım yağı süzerek tekrar yine domateslerime e, koyacağım. Son olarak biberlerimi atıyorum.
Anneciğim giriyorsun Kimi zaman düşlerime yüzün solgun tedirginsin, sakın beni düşünme.
Ben. Allah bütün e, annesini kaybeden herkese sabır ve mekanlarını cennet olsun diyorum. Benim annemler, babamlar da dahil olmak üzere. Biberlerimin hepsini kızarttım.
Mekanın cennet olsun, rahat uyu annem, rahat uyu annem, rahat uyu annem, rahat uyu annem.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kızarttığım yağı, yağı süzgeçle süzerek, e, tabi biberlerin pulları, e, çekirdeklerini alarak güzel temizliyorum yağımı. Ve tenceremi de yıkayıp tekrar yine aynı yağda domatesimi kavuracağım ve biberimi tekrar ona katarak sosumu hazırlayacağım. Bakın yağı süzdüm. Gayet güzel, temiz. Yağlarımızı tasarruflu kullanmamız lazım. Süzdükten sonra zaten tertemiz oluyor. Ee, aynı şekilde domateslerimi küçük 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 kestiğim domateslerimi şimdi yağımda yine kavuracağım arkadaşlar. Aynı yağda.
Gözlerimde canlanır gülen gözlerin, kulaklarımda çınlıyor sımsıcak sesin. Alışmak zor
Ben arkadaşlar benim daha önceden e, sizinle paylaşmıştım, tekrar yine sayfamda var. E, acı biber e, dolapta nasıl muhafaza, muhafaza olunur? Acı biberi blenderdan geçirerekten güzel ince tabaka halinde poşete koyarak dolabıma atmıştım. Acı biber bulamamıştım. E, Şimdi almak için dolabımdan çıkarıp bir miktar kullandım. Sarımsağımı birkaç diş sarımsak rendeledim sosuma. Şimdi tuzumu da attım. Şimdi biberlerimi ilave ediyorum. Zaten kızartmış olduğum için biberleri fazla, daha fazla bekletmeyeceğim sosta. Bir iki çevireceğim. Ondan sonra kavanozlarıma dezenfekte edip kavanozlarıma koyacağım arkadaşlar. Kavanozda daha güzel oluyor. Tavsiye ederim. Dolaba atılıyor. Bazıları dolaba atıyor ama dolapta pek güzel olmuyor. Onun için kızartma türleri kavanozda konserve daha güzel oluyor soslu. Tavsiye ederim yapıp denemenizi. Sevgili takipçilerim, sizleri çok seviyorum. Allah eksikliğinizi vermesin. Beni desteklemenizi her zaman bekliyorum. Dualarım sizinle. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız yaptıklarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun.
Tedirginsin, sakın beni düşünme. Ektiğin tohumları bir bir yeşerdi anne. Öğütleri fidan oldu, boy verdi anne. Mekanın cennet olsun, rahat uyu anne. Rahat uyu anne. Rahat uyu anne. Rahat uyu anne.